Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son alışveriş videomda bahsettiğim kozmetik ürünleriyle bir makyaj yapacağız. Ben de ilk kez deneyeceğim bazılarını. Böyle uygulamalı olarak göstermek istedim sizlere de. Bence güzel bir makyaj olacak. Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Hep beraber görelim o zaman. Umarım ışık yeterlidir ve böyle ürünleri tam olarak istediğim gibi gösterebilirim. Aslında benim gözlerim mavi ama şu videoda mavi olduğu bile belli olmuyor. Yani ışığın ne kadar yetersiz olduğunu siz de görüyorsunuz. Of. Arkadaşlar, evdeki en güzel ışığın olduğu yeri buldum sonunda ve kamerayı buraya aldım. Şimdi makyaja geçebiliriz. Özellikle yeni aldığım ürünleri göstermek için çekiyorum bu videoyu. O yüzden de böyle sürekli kullandığım ürünleri göstermeyeceğim. Yani daha doğrusu hızlı geçeceğim bu adımları. Pure Beauty'nin BB kremini ne kadar çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Her fırsatta söylüyorum. Çok beğeniyorum. Elimle yayacağım çünkü yanımda bir fırça yok. Beaulis'in kapatıcısını kullanıyorum. Burada şu anda misafirlikte olduğum için yanıma en fix ürünlerimi getirdim açıkçası, günlük kullandığım. Bunu da elimle dağıtıyorum. Yüzümdeki kremsi ürünleri şöyle pudrayla sabitliyorum. Essence'in pudrasıyla. Yanıma hiç far fırçası almamışım. Çok şanslıyım ki şu Beaulis'in krem farını almıştım buraya gelirken. Çok güzel bir rengi var. Şimdi bunu elimle uygulayacağım. 410 numaralı rengi, Sandy rengiymiş bu. Bakalım nasıl olacak. Böyle günlük makyajlarda tek farı tüm göz kapağınıza uygulamak, hatta şöyle biraz köşelere de çıkarmak çok çok güzel oluyor. Yumuşacık ya. Far o kadar güzel ki yumuşacık. Far gerçekten muazzam duruyor. Harika.
Çok güzel ışıltılar var içinde. Çok güzel yansımalı bir far. Ya 5 liraya alın. Alın diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Kendiniz görün. Ben farı uyguladım elimle. Bu şekilde. Umarım böyle sabitlenir ve gün boyu kalıcı olur bu far. Çünkü benim favori farım olabilir yani. Pastelin şöyle bir kalemini almıştım. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Bunu da eyeliner gibi bu şekilde süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel, yumuşacık. Çok yumuşak. Şöyle altına da geçiyorum azıcık. Bu şekilde iki gözüme de yarıya kadar eyeliner gibi uyguladım. Dağıtmadım çünkü çok kolay dağılabilecek bir kalem olduğunu düşünüyorum. Çok yumuşak bir yapısı var. Hatta bunu böyle normal far olarak bile sürülebilir yani. O kadar yumuşak. Umarım gün içinde çıkmaz yani diye umut ediyorum gerçekten. Çünkü öyle yapısı var. Hatta yani sabitlenmesi ya uzun sürüyor ya da bilmiyorum. Kalıcı değil. Ya umarım kalıcıdır. <laughs> Beaulis'in rimeline uyguluyorum. Evet, göz makyajımı tamamladım. Şimdi yüz makyajına geçiyorum. Elimde şu şekilde bir ürün var. Dediğim gibi videoda göstermiştim. Ama kullanmayı heyecanla bekliyordum. Şöyle renkleri. Hangisini kullanayım? <laughs> Kararsızım. Bu göz makyajına uyacak bir şey. Şu rengi kullanmaya karar verdim. Ay bol bol süresim var gerçekten. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Rengi o kadar tatlı ve böyle o kadar doğal bir renk ki.
Hani bol bol sürsem de çok abartılı durmuyor. Çok doğal duruyor. Çok günlük duruyor. Bakar mısınız şunun tatlılığına ya? Yüzüme direkt renk geldi. Allık candır. Şu palete aşık oldum gerçekten. Elimde iki tane ruj var. Biri şöyle bir pembiş, biri de şöyle bir nude. Yani nude'ları hepimiz daha çok seviyoruz ve şu anda ben dışarı çıkacağım. Dışarıya çıkacağım için de bu çok fazla gelecek. Yani zaten maske takacağım. Gerçi burada maske takan da pek yok yani. Bulgaristan'da enteresan bir ülke. Gerçekten çok fazla maske takan insan yok yani. Bilmiyorum neden böyle. Buraya korona uğramadı sanırım. O yüzden bu nude olanını sürüyorum. Beaulis'in My Darling isimli ruju. 147 numarası. Bunu kullanacağım. Dudaklarım çok kuru. Gerçekten bu yüzden çok üzülüyorum ama arkadaşlar yalnız ruj çok iyi. Yeni favori rujum belli oldu. Gerçekten yeni nude rujum budur. Ya zaten bu makyaja da böyle çok farklı bir ton yakışmazdı. Çünkü gözlerimde böyle ışıltılar, renkler, işte maviler falan olduğu için bence böyle çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok pratik bir makyaj, böyle hemen yapıp çıkabileceğimiz bir makyaj oldu. Hem de ürünleri denemiş oldum. Sizlere göstermiş oldum. Ben sonuçtan çok memnunum. Umarım siz de makyajı beğenmişsinizdir. Beğenmediğim bir ürün olmadı yeni aldıklarımdan. Yani hepsini gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Videoyu beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğene tıklamayı ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki makyajda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. <laughs>